Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kum boyası yapıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane tavşan boyası yok. Tavşan boyamayacağım. Vazgeçiyorum. Ah, Sofya boyayacağım. Arkadaşlar. Evet, ben ilk yaptığım birazcık bozuldu. <laughs> Bu yüzden ben de bunu yapacağım. Bunun nasıl yapıldığını öğrendim. Çok eğlenceli bir yapımı var. Arkadaşlar buraya kahverengi boyamızı sürüyoruz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. Burası bence iyi oldu. Şimdi böyle yavaş yavaş aça aça devam ediyor. Yavaş aça aça devam edin arkadaşlar. Tam açıp da devam etmeyin. Her yere yapışıyor sonra. Sonra da uğraş durun. Böyle tek tek. Tek tek. Aynı bir şekilde gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. Azar azar. Böyle hafif hafif dökerseniz daha rahat oluyor. Yavaş yavaş açın. Açtığımız yerlere dökün. Tutam tutam. Aslında çok eğlenceli bu boya yapımı gerçekten. Ve bu, bu bittikten sonra iyice silkeleyin. Şöyle. Dökün boyaları yere. Arkadaşlar masa biraz kum oldu, kusura bakmayın. Kirlendi. Evet arkadaşlar, şöyle aralıklarını gördüğünüz gibi açıyorsunuz. Ve hemen şöyle bakın koyuyorsunuz. Ve ondan sonra iyice böyle çarkaladıktan sonra döküyorsunuz ve gördüğünüz gibi bakın nasıl oluyor. Bu şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde döküyoruz. Masamız biraz kirlendi tekrardan, kusura bakmayın. Bu şekilde. Şuraya biraz boya <laughs> geldi gözüme. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Şuraları beyazla boyadım. Mavi, işte siyah. Bu şekilde. Bu kadar yeterli. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde.
Mor kıyafetli olacak. Ve arkadaşlar bitmiş hali. Bu şekilde ben arkasını renkli yapmak istedim. Arkadaşlar ve şöyle bir şey var. Bunu da böyle katlıyorum. Poşete koydum bu arada. İçinden poşet çıkıyor zaten, bunu alanlar bilir. Şöyle yapalım önce. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Sırası birazcık sıkıntı oldu, kusura bakmayın o yüzden, ama ben böyle kum boyası yapmak istedim. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.